Bu sevgisizliğe karşı bütün medya, basın, hükümet bir teşvik politikası izlesin. Yani bu yazışmalar, internette, orada burada gençler mutlaka sevgiden her konuşmalarında bahsetsinler. Felaketin kökeni bu. Habire anlatıyorlar. Ya çok sert kullanılıyor uslup. Ya çok acımasız bir uslup var. Bir gariplik var. Ya kardeşim sevgi kelimesini söylesene. Hemen ilacını söylesene. Sevgiden bahsetmiyorlar ya, utanıyor adam ya. Ya en asil kelimelerdendir sevgi. Sürekli kullan. Teşvik et. Sürekli hastalığı anlatıyorsun. Çözümünü söyle. Adamlar işlerinde ne kadar pislik varsa, ne kadar kin, öfke varsa onu yağmur gibi yağdırıyorlar sosyal medyada. Ya sürekli güzellikten bahset.